Şimdi şeyi söyleyeceğim. Aslında biraz detaylara yavaş yavaş girelim. Mesela dedin ki 8 Temmuz'da hastaneye giden kimdi? Yani bu tür detayları bize verebilir misin?
Evet. Şimdi
Halkalı'da kimler vardı? Hastaneye giden kimdi? Bu tür mevzular hakkında birazcık detaya haiz misin?
evet. Şimdi Mustafa Bey, 8 Temmuz'da kuzenler Halkalı'ya geliyorlar.
Evet.
Annesi, işte kuzenleri falan filan Halkalı'ya geliyorlar. Anneyi hastaneye götürüyorlarmış. Yani kuzenlerin annesi var ya, Rabia'nın kardeşi. Onu hastaneye götüreceğim diye Halkalı'da bir hastaneye gitme muhabbeti var.
Evet.
Ama benim bildiğim bu anne değil, birinin orada kolu kırık. Mustafa Bey. Yani annesinin başı ağrıyormuş. Kuzenlerin annesinin başı ağrıyormuş. Ahmet Tok'la Yusuf Tok'un. Onların annesinin başı ağrıdığı için hastaneye gitmişler. Öyle diyorlar ama benim bildiğim bir kol kırılma muhabbeti var. Kuzenlerden birinin kolu kırık. O gün ben Yusuf Sağır, işte Ahmet Duran Kuzu'nun da Halkalı'ya geldiğini düşünüyorum. O gün o tarihte. Yani çünkü HTS kayıtlarında Hülya Hanım, Esra Erol'un programındaki avukat da ağzından kaçırdı. Dedi ki ya dedi sen Rabia böyle anlatıyorsun da o gün HTS kayıtları sizi yan yana gösteriyor. Hani aynı yerde telefon görüşmeleri. Hani aynı memleket. Ya acaba Halkalı'ya gelmiş olabilirler mi diyor. Hani burada ama kuzenler de geliyor. O gün 8 Temmuz'da ne oluyor Mustafa Bey? Böyle Çerkezköy ayağı toplanıp Halkalı'ya geliyor. Bu çocuk 8 Temmuz'da kayboldu.
Evet.
Yani çok enteresan şeyler var. Burada da işte avukatımız çok sağlam olduğu için ben çok da güveniyorum kendisine. Hepsini böyle tek tek not not almış. Çok önemli detaylar var. Mustafa Bey, tabii benim haddim olduğu kadarını ben öğrenebildim. Orada işte o hastane muhabbetinde o baş ağrısından dolayı gidiyorlar. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ama bu bir yalan. Orada bir kol kırılma muhabbeti var. Kuzenlerden birinin kolu kırılıyor. Acaba bir arbede mi oldu orada?
Ahmet'in mi Yusuf'un mu? Hangisininki kırılmış?
Ben Ahmet diye biliyorum ama ikisi de olabilir. Bilmiyorum ya. Ahmet diye biliyorum ben. Kuzenlerin birinin kolu kırık. Benim aldığım duyumlar bu. Hatta bir tanesi de şu an psikolojisi bozuk, ayağına yatıyor. Rapor almaya çalışıyor. Bu da ismini veremiyorum şu an. Programa çıkıp kendini aklamaya çalışanlardan biri. Şu an hastane hastane geziyor. Mustafa Bey aklı dengesinin bozuk olduğuna dair rapor almaya çalışıyor. Toplum buna çok baskı uyguluyormuş. Bu intiharın eşiğine gelmiş. Toplum buna çok işte yapmadığı şeyler hakkında yaptı diyorlarmış. Öyle kendine rapor almaya çalışıyor. Şöyle böyle de bir şey var.